Bu bölümde Deneyap kartın üzerinde bulunan dahili Bluetooth modülünü kullanarak pin kontrolü sağlayacağız. Deneyap kartın üzerinde bir adet Bluetooth modülü bulunmakta. Daha önceden Arduino kart kullanan arkadaşlarımız varsa Bluetooth modülünün harici olarak alınıp bağlanması gerektiğini görmüşlerdir. Deneyap kartın üzerinde ise Bluetooth modülü dahili olarak geliyor. Uygulamayı çalıştırdığımızda bakın şu şekilde cep telefonundan sinyaller göndererek pin kontrolünü sağlayacağız. Bluetooth modülünün kullanımını görebilmek için dijital pinlere bağlı herhangi bir led ya da başka bir devre elemanı da kullanabiliriz. Çalışma durumunu gözlemleyeceğiz. Bunun için bakın şöyle led ve direnci devreye bağlayarak şurası G N D, bunu da dijital sıfıra bağladım. Devre bağlantımız bu şekilde. Devre bağlantısını kuruyoruz. Bakın buraya bir led bağlıyorum. L E D'in katotundan şöyle iki yüz yirmi ohmluk dirençle G N D'ye bağlantı kurdum. Aynı şekilde L E D'in anotundan da dijital pinlerden herhangi birisine ben D sıfırı kullandım. Bağlantıyı kurdum. Şimdi uygulama kodlarını oluşturalım. Önce kütüphane eklememiz lazım. Deneyap nokta h dedik. Bir tane daha kütüphane ekliyoruz. Bu ekleyeceğimiz kütüphane de Bluetooth ile ilgili. Şöyle Bluetooth serial nokta h olması lazım. Bir tane de benim Bluetooth cihazından gelen, yani cep telefonundan diyelim gönderiyoruz sinyali. Buradan gelen sinyalleri tutacağım karakter veri tipinde bir değişken olması lazım. Bakın char gelen dedim, yani karakter veri tipinde gelen. Şimdi Bluetooth seriali başlatalım. Şurada atama yapalım.
Bluetooth serial serial B T şeklinde atadık. Şurada void setup kısmında şu serial B T'yi başlatıyoruz. B T nokta begin dedik. Buraya Deneyap kartın Bluetooth cihazında görülecek ismini yazıyoruz. Yani ben cep telefonundan ya da bilgisayardan bağlanacağım veya tabletten bağlanacağım. Bağlanacağım ama bu Bluetooth cihazlarında ismi ne olarak gözükecek? Buna Deneyap Kart diyelim. İstediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. Araya boşluk da bırakabilirsiniz. Bir tane ben pin kullanacağım burada. Pin mode D sıfır virgül output olacak. Yani bir L E D kontrolü sağlayacağım. Sonra döngü içerisinde diyorum ki eğer if serial B T nokta available şöyle kullanılabilir ise, Bluetooth kullanılabilir ise, bakın süslü parantezleri açtım. Gelen isimli değişkenime, gelen isimli bu karakter veri tipindeki değişime serial B T'den gelen veriyi, yani burayı oku diyorum. Okuduk. Eğer gelen, yani bu gelen değer benim karakter veri tipinde olması lazım. Bakın çift tırnak kesinlikle kullanmıyorum. Tek tırnak içerisinde yazacağım. Diyelim ki bir sinyali gönderdiğimizde L E D'in yanması, sıfır gönderdiğimizde sönmesini istiyoruz. Buraya A, B, C harfleri de yazabiliriz. Ama sadece tek karakter olması lazım. Yani gelen veri tipinin karakter veri tipinde olması lazım. Bir string olmaz. İki harfli, üç harfli ya da bir kelime gönderemezsiniz. Bunun için başka bir fonksiyon kullanacağız projede. Şimdi eğer gelen değer bir ise digital write parantez içerisinde şöyle D sıfır virgül high dedim. Bakın şurayı çoğaltıyorum. Bu sefer de diyeceğiz ki gelen değer iki ise söndür. Gelen değer iki ise bunu söndür. Uygulamanın kodları bu şekilde. Bakın şurada bir derleme işlemi yapalım. Burada dikkat edeceğimiz en önemli etken, bakın bu karakter veri tipindeki değişkenlerin tek tırnak içerisinde olması ve sadece tek bir karakter olması. Yani harf olabilir, rakam olabilir ama sadece bir karakter, tek karakter olması gerekiyor. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Onun haricinde kütüphaneleri ekledik. Başka da geriye bir şey kalmıyor. Şu an sadece pin kontrolü yapacağız. Bakın burada bir hata aldık. Şurada Serial B T nokta read'de hata vermiş. Neden hata vermiş? Şurada serial B T'miz var. Şunu aldık. Acaba yazımıyla mı ilgili bir yanlışımız var? Evet. Şu T'nin büyük olması gerekiyormuş. Çünkü biz yukarıda büyük olarak tanımladık. Bunu da görmüş olduk. Tekrar derleyelim. Evet, burada da bir hatamız olmuş yine. Şurada da bakın T'nin büyük olması lazım. Çünkü ben bunu burada yukarıda büyük harfli tanımladım. Tekrar derleme işlemi yapıyorum. Evet, derleme işlemi tamamlandı. Şu an herhangi bir hata gözükmüyor. Mobil cihazdan Deneyap Kart'a sinyal gönderip alabilmek için bakın uygulama marketinden BlueTerm isimli uygulamayı yükledim telefonuma. Dilerseniz siz farklı bir uygulamada kullanabilirsiniz. Şimdi kodları yüklüyoruz Deneyap Kart'a. Bakın yükleme işlemi her zamankinden daha uzun sürüyor. Bu Bluetooth modülüyle alakalı, yani bu özellikleri açtığımız için. Yükleme işlemi tamamlandı. Şimdi mobil cihazımızın Bluetooth özelliğini açıyoruz. Bakın açıldı. Bluetooth ayarlarına gittim. Daha fazla dedim. Şu an kullanılabilir cihazları arıyor. Nadir cihazlara girdim. Burada nadir kullanılan cihazlar. Deneyap kartı gördü. Ben zaten bu şekilde isimlendirmiştim. Eşleştirmek istiyor musunuz dedi. Evet dedim, eşleştirdim. Şimdi BlueTerm isimli uygulamayı açtım. Bakın şu sanal tuşlarda bulunan şu sol alt taraftaki kare tuşuna basılı tutuyorum. Burada Connect Device seçeneği çıktı. Connect Device dedim. Deneyap kartı seçtim. Bakın bağlantı kuruldu dedi burada. Connect to Deneyap Kart. Şu an benden sinyal bekliyor. Ben cep telefonundan bir tuşuna basıyorum. Bakın L E D'in burada yandığını gördüm. ikiye basıyorum. ikiye basıyorum. Söndü. bire basıyorum, yandı. ikiye basıyorum, söndü. Bu şekilde Bluetooth modülünü kullanabiliriz.